Bütün depremzede kardeşlerime, evi yıkılan veya yıkılacak olan ve yerine yeni ev alacak olan bütün vatandaşlarıma sözüm sözdür. Allah nasip eder. İktidar olduğumuzda herkesin anahtarını teslim edeceğiz. Beş kuruş almayacağız. Bakın değerli arkadaşlarım, zaten almak suç. Niçin? Anayasa yüz yirmi beşinci maddede diyor ki idare, yani devlet kendi eylem ve işlemlerinden doğan zararı ödemekle yükümlüdür diyor. Bu kadar açık, bu kadar net bir hüküm var. Dolayısıyla eğer bir helalleşme olacaksa anahtarı teslim edeceksiniz. Ölen canlar için, vatandaşlarımız için özür dileyeceksiniz. Helalleşme o zaman olur. Sen eve ruhsat veriyorsun. Mühendisi, mimarı, herkes geliyor. Herkes bakıyor. Her türlü imzalar atılıyor. Denetim öncesi, denetim sonrası, inşaat sırasında, inşaatın sonrasında her türlü denetimler yapılıyor. Her türlü imzalar atılıyor. Vatandaşın evi yıkılıyor. Enkazın altında kalıyor. Sana efendim bir tane ev yapacağım, sen bana parasını ver. Olmaz. Bizim anlayışımız şu. Kimin kusuru varsa kusuru telafi edecek olan da odur. Evet, ölenleri geri getiremeyiz ama onun yaralarını saracağız ve inşallah bu sorunu da hep birlikte çözeceğiz. O zaman şunu düşünün. Vatandaşın devlete borcu yok ama devletin vatandaşa borcu var.